Yazılım robotlarıyla kurumunuza zaman kazandırın, kaynak tasarrufu yapın ve iş kapasitenizi artırırken hataların önüne geçin. İnnova yönetilen robotik süreç otomasyonu hizmetleri lisans ve altyapı yatırımı yapmadan, geliştirme, işletme ve bakım kaynağı ayırmadan dijital iş gücünüzü operasyonunuza en uygun şekilde artırır. İnnova uzman ekipleriyle iş süreçlerinizi inceler, size en uygun senaryoları belirler, yazılım robotlarınızı çalışmaya hazır hale getirir ve uçtan uca yönetir. Robotik süreç otomasyonuyla aklınıza gelen her türlü veri işlemi kolayca yapılabilir. Düzenli raporlama ve analiz süreçleriniz kolaylaşır. Mutabakat, hesap yönetimi, fatura takibi yapabilir, destek hattı operasyonlarını basitleştirir. RPA, başta telekomünikasyon, finans, bankacılık ve sigorta, turizm ve seyahat, perakende, otomotiv, enerji ve çevre, kamu, lojistik olmak üzere tüm sektörlerdeki neredeyse tüm iş süreçlerine uygulanabilir. Robotik süreç otomasyonu, insan etkileşimlerini taklit ederek tekrarlayan işleri 7/24 aralıksız yapar, hata riskini ortadan kaldırır ve iş doğruluğunu artırır, iş süreçlerini %90'a kadar hızlandırır, çalışan ve müşteri deneyimini geliştirir. İnnova yönetilen robotik süreç otomasyonu hizmetleriyle ihtiyacınıza göre robot sayısını anında artırıp azaltabilir, işinizi kolayca ölçeklendirebilirsiniz. Güncel otomasyon teknolojilerinden faydalanırken sadece kullandığınız kadar ödersiniz. Rekabette eşsiz bir avantaj yakalamak için İnnova'nın yönetilen robotik süreç otomasyonu hizmetleriyle bugün tanışın.